Denizler yükseliyor. Dünyada savaş gemisi üretiminde kıyasıya yarışan ilk 5 ülke, birinci sırada Çin var. Aynı anda yaklaşık 359 savaş gemisi inşa edebiliyor. 13 dev tersane, yapay zeka ile desteklenen üretim. İkinci sırada Türkiye, TAİS, Sedef, Sefine ve İstanbul Tersanesi gibi merkezlerde aynı anda tam 34 savaş gemisi üretebiliyor. Üçüncü sırada ABD. Kapasite Türkiye'nin biraz gerisinde, aynı anda yaklaşık 15 savaş gemisi inşa edebiliyor. Dördüncü sırada Güney Kore. Aynı anda 12 savaş gemisi üretebiliyor.
The South Korean Navy. They are used primarily for amphibious assaults, but also serve as joint command fleet flagships and humanitarian assistance platforms, while both ships have different sensors and weapon fits.
Modern tersaneleri sayesinde bölgesel güç olmayı hedefliyor. Beşinci sırada Japonya. Aynı anda 8 savaş gemisi üretim kapasitesiyle sınırlı ama kaliteli ve ileri teknolojili gemiler üretiyor. Denizlerdeki güç yarışında üretim kapasitesi belirleyici oluyor. Denizler artık sessiz değil. Güç neredeyse, hakimiyet orada.
Lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.